Katil Tayfun'un kokusunu aldım.
Bu Şerif Yüksel'in sesi.
İşte buradasın Katil Tayfun. Yolun sonuna geldik. İyi geceler. Lan.
Buradayım Şerif Yüksel. Sana demiştim beni öldüremezsin.
Selam arkadaşlar. Girişten de belli olduğu gibi bugün çok güzel, eğlenceli bir videoyla karşınızdayız.
Bugün gerçek kovboyun kim olduğunu hep beraber göreceğiz. Ve birbirinden ilginç Sus bir anlatıyorum be!
Ben
<laughs> birbirinden ilginç cezalarla beraber sizlerle beraber eğlenip bu videonun tadını çıkartacağız. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, birbirinden iğrenç cezalarla beraber yine karşınızdayız. Olay basit. Kovboy düellosu yapacağız. Kim kaybederse kafasında patlatacağız.
kafasında patlatacağız. Tabancayla.
Cezalarımızı söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. Neden söylemeyeceğim?
Evet.
Niye sordun bu cevabı?
Çünkü cezaları kameramanımız ayarladı.
Biz de bilmiyoruz hangisinde ne var.
<laughs> İçinde ne olduğunu biz de bilmiyoruz.
Valla değişik kokuyor inşallah.
Patlayınca söyleyeceğim. Evet.
Araba hangisindeyse en büyük top o.
Zehirlenmeyiz.
Çamaşır suyu kokuyor. Bundan bir çamaşır suyu kokusu geliyor ama
Şundan da bir tuvalet kokusu geliyor da.
bilmiyorum çamur mu bok mu koydu artık içine.
<laughs>
Evet arkadaşlar, olay basit. Şimdi birazdan kovboy gibi düello yapacağız. Kim kazanırsa kaybedenin kafasında cezayı patlatacak.
Patlatacağım.
Hadi şimdi ilk düellomuza geçelim. Sakın yapma bunu.
Yaparım.
Yapma.
Yaparım. Hazırım.
Benden hızlı silah çeken Orta Doğu'da hiç kimse yok.
Burası Korgan'a oturması lazım.
Ülkede yok. Benden hızlı silah çek.
Hangi ülkedesin?
<laughs> Düşündüm.
Oğlum hangi ülkedesin? Niye düşünüyorsun?
<laughs> Türkiye.
Or- Türkiye'de, Orta Doğu'da zaten
Ben Türk'üm, Türk oğlu Türk'üm ben.
benden hızlı çeken yok.
Olsun. En iyi benim.
Tamam hadi. İyi sen başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Şimdi şimdi üç adım geri çıkacağız, tamam mı?
Tamam.
üç adım sonra çekip vuracağız.
Tamam.
İlk
Kameranda, kameraman da karar verecek.
aynen.
Tamam.
Zaten kameramanın karar vereceği şey belli. üç dedikten sonra başlıyoruz, tamam mı? üç adım geri.
Tamam.
bir, iki, üç.
Vallahi ben sıktım. <laughs> Evet. Orta Doğu'nun ve Balkanların en iyi silah çekip sıkanı benim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyleme.
<laughs>
<laughs>
Konuş artık.
Yemin ediyorum.
Heh, tutukluk mu yaptın?
Tutukluk yaptı.
<laughs> Evet. <laughs> Evet.
Tutukluk yaptı.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Türk dizilerinde <laughs> olmazsa olmaz.
Ben sıktım, içinde mermi yokmuş.
Aynen aynen.
Evet, görüyoruz, mermi yokmuş.
Mermi yokmuş içinde.
Aynen, mermi yokmuş. <laughs> Evet, şimdi cezalarımız belli ama ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi altıya kadar sıralamamız var.
Aynen. Evet.
İstediğin bir sayıyı seçiyorsun abi. Sonra kafanda patlatıyorum.
üç. Benim uğurlu rakamım üç.
üç.
O sanıyor ki benden hızlı silah çekeceğini, elim şey yaptı. Buradan çıkarken böyle bir bacağıma sıkmamak için şey yaptım ben. Ama olsun, önemli değil. İlk turu kaybetsem de beş tur daha var. beş turda ben alacağım.
Abi tabii göreceğiz. Göreceğiz. Evet. Üçüncü numaralı cezamız ne olduğunu bilmiyorum. Siyah bir şeye benziyor. Gerçekten ne kokuyor? Baksana. Mis gibi desene ya.
Bilmiyorum. Bok, bok gibi kokuyor sanki.
Kesin.
Bir bok kokusu mu var?
<laughs> Seversin abi, bir şey olmaz.
Bak patlamadı.
<laughs> Abi hile, hile yapma.
Patlamadı bak. Bak. Benim silah bozuk.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Aha aha.
Her zaman böyle, her zaman.
Aha benim silah bozuk bak. Gördün mü?
Her zaman böylesin abi.
Patlat hadi. Patlat.
Patlamadı lan. E yine patlamadı. Ne yapacağız, patlamıyor.
Patlamıyorsa Allah Allah istemiyor demek ki patlamasını.
Yo.
Nasip de varsa.
Patlatırız ya. Patlatırız. Patlatırız. Aa, bana da döküldü. Ya ben saymıyorum ya. <laughs> Bana da döküldü ya.
Ne bu?
Saymıyorum. Ne bu? Uy.
Ne lan bu?
<laughs> Ne koydun lan? Su mu lan acaba?
Ben de bilmiyorum ki. Değişik bir şey kokuyor.
Değil mi? Su herhalde abi.
Su mu deterjan mı? Bu ne lan böyle?
Ulan üç numara.
Yine kurtardık kendimizi.
Su ya.
Bir, iki, üç.
Say kameraman.
Aa, elin silahı gitti.
<laughs> Nereye gitsin başka?
Kahpelik yaptın, elin silahı gitti.
Ben ömrümde böyle kahpelik görmedim.
Koy onu yerine.
Bir, iki, üç, üç.
Ben ya abi yok.
Ben ben ben. Ben ben.
Ben sıktım, ben sıktım.
<laughs> Sen bir de daha önce aldın silah.
Ben sıktım. O zaman bir daha geç.
Tamam.
<laughs>
Tamam.
Bir, iki, üç.
Aa, senin elin burada duruyor ama.
Oo.
Böyle elin burada durmaz ki kovboyların eli. Kovboyun eli burada durur böyle.
<laughs> Tamam, cebimize koyalım.
Tamam. Sen elini cebine koy bak. Elin burada duruyor senin.
Bir, iki, üç.
Ya!
Ah.
Ya!
Çekemedim ya.
Seni izleyen insanlara içindeki içinden geçen bir sayıyı söyler misin?
Beni çok severler.
Aynen aynen.
Heh.
Tabii. O yüzden two diyorum.
Söyle bir sayı. iki, iki.
iki.
İngilizcem de sıfır.
Merhaba, benim adım Name.
Seçeceksin. İki numara hangisiyse onu getireceksin.
Tamam, iki numara bu.
Yok o değil. O değil, iki numara.
İki numara bu.
İki numara o değil abi. Abi ben onu ben onu yapamam abi.
İki numara bu. Olmaz bu, bu olur mu lan? Geç lan şuraya.
İntihar edeceğim.
Buraya gel.
Abi iki numara o olmaz.
Bu mis gibi lan.
Bok kokuyor. Ben bok yapamam.
Yok bir şey olmaz. Bok değil, bok değil bu.
Abi iki numara o değildi.
Ya bunun içine boku nasıl koysun ya?
Ya koydu kameraman, ben gördüm ya. O olmaz, iki dedim ben.
Oğlum bunun zaten ağacı, ağzı minicik, buna sıçramaz insan içine.
Ben iki dedim.
Geç.
Bunu sen istedin.
Var mı son isteğin?
<laughs> Var.
Ne?
Yapma.
Abi böyle ama bu işin zevki çıkmıyor ya.
Dökme. Affet, affet beni.
Hazır mısın? Aaaa! <laughs> Sıçmış gerçekten kameraman. <laughs> Kameraman gerçekten sıçmış.
Oğlum kameraman.
Elim de bok oldu. <laughs> Şuna bak, gel gel. Eee, ne yaptın sen buna? Adamın kafası boklu kaldı. Bak hele iyi. İyi.
Bunun, bunun hesabını.
Şuna bir yakın gir, Allah rızası için bak. <laughs>
Kameraman bittin sen.
Bence bir şey söyleyeyim mi sana? Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bir el Rus ruleti oynayalım. Kaybeden yine kafasına ceza yer. Zaten bir şey söyleyeyim mi sana? Zaten boku yedin. Bu saatten sonrası senin için ya ölüm ya kalım.
Rusların iki şeyini severim evlat.
Konuş artık.
Bir, vodkasını, bir de ruletini.
Bu Rusların iki şeyini seviyorum. Bir kadınlarını, bir de rulet.
Var mısın?
Tabii ki de.
Tamam o zaman.
Haydi bakalım. Şimdi kameramana tabancamı veriyorum.
İçinde bir tane
İçinde bir tane dolu var. Kameraman çevirsin şöyle. Çevir. Hatta sen çevirme ya. Kameraman da bilmiyor. Tamam kapat. Görmedik zaten. Kapattık. Şimdi ilk kim sıkacak?
bence kameraman bize sıksın. Tamam mı? Kameraman oradan bize sıksın.
Olur. Kim ölürse.
İlk kim? Sen taş kağıt makas. Hızlı.
Tamam.
Tek tek sefer ama.
Tamam. üç, iki, bir.
Kaybeden kaybeden ne sıkmaya başlayacak?
Tamam.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Al. <laughs> İlk sıkıyorsun. <laughs> Ya.
Icardi.
Sık ulan. <laughs> Mauro Icardi.
<laughs> Lan yine öldü.
Bismillahirrahmanirrahim.
üç oldu.
üç oldu. Arkadaşlar bu arada sekiz mermi var. Tabancada sekiz mermi var. üç gitti.
üç bu dördüncü.
beş kaldı. Dördüncüyü sıkıyor. beş tane kaldı. Dördüncüyü sana sıkıyor. Buraya arkana dokunmayın da bok olmuş ya.
<laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Yarı yarıya ihtimal. dörde dört.
dört. Bu beş. Lan ne?
Ey ya Rabbi, yüce ya Rabbi, patlat şuna bir ben, ben,
<laughs> Konuşamadım.
bir saniye dur. Bir saniye.
Bu şimdi kaç oluyor? altı mı?
altı, yedi, sekiz.
yedi sekiz. Ya yedide ya da sekizde.
Şu an mermi ikimizden birinde patlayacak.
Eğer bana gelirse kameramanı.
Tamam mı? Bence şöyle yapalım bak. Son iki kaldı ya. Bence cezalardan bir tanesini getirelim buraya. Sen benim kafamın üstünde tut.
Gelirse direkt patlatayım.
Gelirse direkt patlat. Zaten öldüm.
Mantıklı.
Ama sen kaybedersen ben patlatacağım.
Tamam.
Kahpelik yapıp sonradan patlatmak yok ama, tamam mı?
Tamam.
Rabbim inşallah yükselde patlayacak. Balonları koklayarak seçme. Getir onu.
<laughs> Yok.
Ben onu istiyorum. Var ya K dokuz köpek gibi koklaya koklaya seçiyor var ya cezalarda. Yemin ediyorum. Allah'ım inşallah ya Rabbim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Sen, sen Mekkeli müşriklerin kafasına taş yağdırdın ya Rabbim.
Allah'ım. Allah'ım TayFUN abi de patlasın inşallah. Amin. Kafasında bunu patlatayım da gör.
Amin. Amin inşallah. Hadi hadi bismillah.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Amin sık sık kameram.
Bismillah.
Ananı.
Oy dur. Dur. Bir saniye.
Dur. Bana da gelmeyebilir.
Bir saniye. Bir saniye. Gelmezse mermi boşa gitmiş demektir.
Evet.
Ben kendi şeyimi kurtardım.
Vallahi gelmedi.
Bir saniye. Bir saniye.
<laughs>
Dur o zaman. sekiz oldu ama. Tamam sık bana bir. Bir buna sık. Hızlı. Bir bana sık.
Olmaz, ver. Sahte. Sen hile yapıyorsun. Hile yapıyorsun. O yüzden sen de patlatacağız abi. Hile yaptın.
Niye hile yapayım ki ben?
Hile yaptın.
Ben durup dururken niye hile yapayım?
Mermi yokmuş. Hile yapmış.
Ben niye durup dururken hile yapayım?
Hile yapmış. Patlatıyorum.
Ben ne yapayım?
<laughs> Patlatıyorum.
Bir dakika dur bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Benimkinde bir tane var mıydı?
Patlatıyorum. Rus ruletini bir dakika. Geliyor.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
<laughs> Lan bu ne lan? Ayran mı? Ayran mı koydun?
Süt.
Süt değil bu.
Süt.
<laughs> Sen seversin ya. Sütlü banyo falan yapmayı da severdin abi yani. Hatırlıyor musun?
Evet.
Penaltılarda kaybetmiştin.
Süt. Sütle beni bir, bir yıkadıkları bir sahne var. Evet hatırlıyorum.
Evet.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Abi, abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
üç az, üç az üç burun.
Vitamin
Arkadaşlar o videoyu da izleyin.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi?
Sütle banyo yaptırdım TayFUN abi.
<laughs>
<laughs> İçine mi istedi? Ay çok üzüldüm.
Çok kötü o vallahi var ya.
Çok üzüldüm.
Şimdi şimdi üçüncü tura geçelim arkadaşlar. Gerçek kovboyun kim olduğunu hep beraber görelim.
Arkamızı dönüyoruz.
Tamam.
İki adım atacağız. Sonra da kameraman bir, iki, üç dediği an sıkacağız birbirimize.
Arkamız dönükken değil mi? Yani arkamız dönük bekleyeceğiz.
Evet. Arkamızı dönüp bekleyip direkt üç dediği an çekip sıkacağız.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
bir, iki, üç diyoruz. bir, iki adım attık.
İki adım değil mi?
Şimdi kameraman bir, iki, üç diye say. Dönüp sıkacağız.
Bir, iki, üç.
<laughs> Aa! Nasıl?
Oğlum dön.
Nasıl olunuyor peki?
Döndüm döndüm.
Ne aradın?
Vay izlersin ağır çekimde. Mal nasıl dön?
Ya abi ya bu kadar. Ben daha silah çekemedim ya. Hile yapıyorsun.
Ben şöyle yapmış olabilirim belki bir, bir nevi şurada elim şurada durmuş olabilir ama senden hızlı döndüm. Bence itiraz etme yani.
Aynen aynen.
Hain. Saymıyorum ben bunu ya. Hile yaptın yine. Onu, onu kabul etmem. Onu kabul etmem.
Köpüklü su lan.
Onu kabul etmem. <laughs> Onu kabul etmem.
Köpüklü su.
Onu kabul etmem.
İyi, neyi kabul edelim?
<laughs>
Hangisi? Seç ikisinden birini.
Sarı.
Turuncu patlat.
Sarı. O turuncu değil bir de mor ya. Renk görür müsün abi ya? Renk gör ya. Renk.
Bu çamaşır suyu, tamam mı?
Ne?
Ne diyorsun oğlum?
Soda soda. Amına kodum. Soda. Öyle oğlum.
Abi babam eve almaz. Bu sefer al.
O zaman yapacak bir şey yok. Sen sen bu sefer de ki baba ben seni evden kovuyorum. İnşallah çamaşır suyunun bu arada şeyi var mı bilmiyorum. Yani cildine bir şey yapar mı? Yapar mı? Yapmaz.
Aa! Patlat artık. Ananı. <laughs>
Yüzünü şey yap hemen. Yüzünü şey yap. Yüzünü şey yap. Yüzünü yap. Yüzünü.
Ya çamaşır suyu kokuyor.
Yüzünü yap. Yanıyor mu gözün?
Gözüme gelmedi.
Gelmedi mi?
Aa.
Nasıl sapladım ama sana.
Yok.
Hadi şimdi beşinci düellomuza geçelim.
üç, iki, bir, dön. bir, iki adım attık, durduk.
Bekle.
Hile yok. Kameraman say birden üçe kadar.
Bir, iki, üç.
Vallahi ben sıktım.
Kim sıktı?
<laughs> Sor. Sor. Sor.
Sen mi sıktın?
Bitti. <laughs>
İstediğini getirebilirsin. Benim için hiç fark etmez. Ben acılarla büyümüşüm zaten. Daha fazla acı çeksem ne olur ki?
Arkadaşlar inan inanılmaz bir şey. Bunun ne olduğunu hala çözemiyorum şu anda. Sıvı var. Bayağı köpüklü. Patla artık. <laughs> Dur, dur abi dur.
Bir saniye, bir saniye.
Evet.
Senin okudun mektebini.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
<laughs> Aa, ne bu, deterjan mı ne bu?
Gözümü açamıyorum.
<laughs> Oh, köpük banyosu da yaptın abi şöyle. Ya bak saçını bile şampuanlıyorum abi. Daha ne istiyorsun?
Saçım dökülecek.
<laughs> ya, ya daha ne istiyorsun benden?
Zaten zaten yaşlandım, saçım dökülüyor.
Banyo bile yaptırdım sana.
Zaten yaşlandım, saçım dökülüyor. Bir de geldin deterjan döktün kafama.
Köpük banyosu. Bir sana bunu yapmadım almış daha. Bak var ya banyo bile yaptırdım.
Daha zaten yapmadık bir şey bırakmadın ki bana.
Değil mi? <laughs>
Son düello, son.
Son. Son düello. Ben kazanacağım.
Yani benim silah buraya.
Ben, ben kazanacağım.
Artık benim silah kendinden geçti.
<laughs> üç, iki, bir. Dönüyoruz arkamıza.
Bir saniye. Tamam. Dur şu, ay şuradan dönecektim.
Ha, tamam.
Vallahi buradan.
<laughs> Tamam, tamam.
Vallahi buradan dönecektim. Vallahi buradan dönecektim.
Tamam hadi neyse acıdım. bir, iki, üç. Dön.
Kafamdaki köpükler de şapır şapır.
bir, iki adım attık. Kameraman say.
Bir, iki, üç.
Ben. Ben. Ben.
Sana bir şey söyleyeyim mi? <laughs> İhtimal yok. Şu an sen şurada bir yerde yatıyorsun biliyor musun?
Bakayım.
Son cezayla beraber son sonuncuyu kaybetmeseydin zaten var ya, bir şey söyleyeyim mi sana?
Sonuncu. Sonuncuyu kaybetmemem lazım. Çok büyük farkla öndeydim.
Çok büyük farkla öndeydin zaten, evet. yüz on ikiyi ararım.
yüz elli beşi ararın.
Polisi buraya yuvarım.
Ararım.
Bak yüz elli beşi ararın, içeri aldırın, biz burada kurtaş yapıyor.
Ararım seni, seni aldırırım.
Ararım dedim mi ararım. Alama.
Maganda gibi kurşun sıkıyorsun.
Alamazlar beni. Hadi artık be. Ya artık yırt şunu ya.
Sen. Bu süttü. Aa,
Aa, bıktım.
bu süt değildi.
Ne bu?
Bu süt değildi.
Lan torsil ayran mı bu?
Abi, aa, ayağım, aa, aa, aa. Dur bir saniye, bir saniye dur. Allah rızası için. E bir dakika kafanı. Bok duruyor. Sinek geliyor boka. Bok duruyor. Bak. Bu ne? Tursil mi, persil mi, ayran mı, yoğurt mu? Ne kattınız buna? Arkadaşlar daha bu tarz içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıda bildirim zilini açıp takipte kalmayı unutmayın.
Takipte kalın arkadaşlar. İstediğiniz içe içerikler varsa yorumlarda belirtin. TayFUN abiye yapmadığım istedi yap yapmak istediğim <laughs> konuş artık.
Artık bir konuş artık.
Konuş artık.
Yapmak istediğiniz cezaları yorumlar yapma <laughs> evet.
Yapmamı istediğiniz. Yüksel'in ben dilinden anladığım için söyleyeceğim. Ben ter tercüman oluyorum sizlere.
Yapmamı istediğiniz videolar varsa, içerikler varsa söyleyin. TayFUN abi hepsini uygulayacağım. Zaten aklımda çok güzel bir plan var.
Daha fazla daha fazla bu tarz içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Artık senden bıktım.
Sana yapma dedim Yüksel.
Son duanı et.
Yüksel dur.
Son mermimi de beynine saplayacağım.
Yüksel dur, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyleme.
Söyleyeceğim.
<laughs> Söyle.
Yüksel. Ben senin
Küfür etme bana.
ben senin babanım Yüksel.
Baba.